Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Google'ın e, internet üzerinden e, online olarak e, uygulama geliştirmemizi sağlayan bir projesinden bahsedeceğim arkadaşlar. E, projemizin adı I D X olarak geçiyor. I D X nokta google nokta com adresine giderek bu şekilde projemizi geliştirmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Burada e, Google hesabımızla giriş yapıyoruz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra böyle bir ana ekran bizi karşılıyor. Ve bu ekranda gördüğünüz gibi alt tarafta projelerimiz işte e, görünüyor. Burada da template'lerimiz var arkadaşlar. Template'lerde işte Angular, React, Simple e, H T M L, Svelte, Astro, Next.js, işte backend, backend'de de Go, Rust, Laravel, işte Python Django, Python Flask, e, Node Express, işte Flutter ve React Native olarak mobil uygulamaları geliştirme imkanı. Google, e, Gemini'nin A P I'lerini kullanarak e, işte uygulama geliştirmemizi sağlayan işte LangChain e, ve C-, gene Gemini ile bu Firebase üze-, e, üzerinde de gene aynı şekilde uygulama geliştirebiliyoruz. E, Postgres, MySQL, MySQL, e, Prisma, Firebase veri bağlantısı, boş arayüz, işte React'te e, Google haritaları platformu, işte çeşitli çözümler de var arkadaşlar. Buraları inceleyebilirsiniz. Ben şimdi buradan Flutter üzerinden bir uygulama geliştirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle Flutter'a girdik arkadaşlar. Burada e, Hello World diyelim. İlk uygulamamız basit bir uygulama olsun arkadaşlar. Böyle bu şekilde kendisi zaten e, hemen tekil bir ad oluşturdu orada. dokuz yüz altmış iki seksen sekiz on sekiz gibi e, bir I D verdi hemen e, bizim projemizin yanında. Bu şekilde projeyi oluşturacak arkadaşlar. E, bazen burada e, yoğunluktan dolayı işte şu an kullanamıyorsunuz. Daha sonra tekrar deneyin tarzında uyarı verebiliyor arkadaşlar. E, bize şu anda uyarıyı vermedi. Bu Setting Up e, Workspace kısmında veriyor bu uyarıyı. Şu an vermedi. Projemizin oluşturulmasına devam ediyor. Birazdan tamamlayacak arkadaşlar. Bunu tamamladıktan sonra e, çok basit bir uygulama geliştireceğiz. İşte zaten bildiğiniz gibi, herkesin bildiği gibi Hello World yazdıracağız ekrana. Şimdi projeyi oluşturdu. E, uygulamanın çalışması için de çeşit, çeşitli analizleri yapacak. Projenin dosyalarını öncelikle biliyorsunuz Flutter'da e, ayarlama yapıyor. Şimdi arkadaşlar biz ben burada Şu arayüzden biraz bahsetmek istiyorum. Bu arayüz zaten e, aşina olduğunuz e, bir arayüz. Yani Visual Studio Code üzerinde kullanılan arayüzün birebir aynısı diyebilirim. E, çok bir farklılık göremedim açıkçası. Burada gördüğünüz gibi menü var. İşte File, Edit, Selection, View gibi menüler var. İşte yeni dosya oluşturma, işte dosyalar falan vesaire. Buradan yeni dosya oluşturabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Burada arama, işte burada eklentilerimiz var şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Dart, Flutter. Bu da gene aynı şekilde e, Visual Studio Code'da olan eklenti kısmıyla aynı. İşte test kısmı, I D X projesi ile ilgili bir alan var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Şu da Flutter'ın e, kenar çubuğu arkadaşlar. Şimdi burada derlemeyi tamamlamasını bekledim. Ve şu anda projemizin derlemesini, yani genel derlemesini yaptı. Buraya gördüğünüz gibi arkadaşlar bir web, web ve e, Android e, arayüzlerini görüntüleyebileceğimiz işte emülatörleri buraya getirdi. Şimdi burada arkadaşlar bize bir zaten basit bir uygulama veriyor ilk başta template olarak. Bu template'e baktığımızda arkadaşlar bir sayaç var. Ee, şöyle gördüğünüz gibi sayaç. Uygulamayı da buraya getirdi zaten. Buradan tıkladığımızda e, sayıyı artırıyor. Yani bir zikirmatik tarzında düşünebiliriz. Şimdi arkadaşlar ben burada projeyi tamamen sileceğim ve size şundan bahsetmek istiyorum. Burada kontrol ve I tuşlarına birlikte bastığımızda Gemini'ye, Google'ın Gemini yapay zeka uygulamasına bir şeyler sorabileceğimizden bahsetmiş. Şöyle e, Hello World uygulaması yaz diyelim arkadaşlar. Şöyle buradan basıyoruz. Ben bunu tablet üzerinde yapıyorum arkadaşlar. E, o yüzden hani Enter'a falan bastığımda normalde geçiş yapması gerekirken e, gerçi e, Google Chrome üzerinde yaptığımızdan dolayı yapmadı onu ama e, Enter'a falan bastığımızda gördüğünüz gibi şey yapmıyor, yani alt satıra falan geçiyor. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada projeyi yazdık. Yazdık daha doğrusu Gemini yazdı bizim yerimize. Bu şekilde Gemini'yi de kullanabilirsiniz. Siz işte ChatGPT vesaire araçlarını kullanıp uygulamayı geliştirip e, buraya kopyalayıp yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu da e, sizin için derleme yapacaktır. Hemen gördüğünüz gibi web üzerinde e, direkt olarak uygulamayı hemen değiştirdiğimizde e, buraya yansımasını görüyoruz arkadaşlar. Nasıl çalıştığını görüyoruz. Burada bir hata vermiş. Ona da bakalım. E, Burada eklentilerle ilgili bir hata var arkadaşlar. Çok önemli bir hata değil bizim adımıza şu an için. Bizim uygulamayı kullanmamıza engel değil. Şuradan Android emülatörümüzü de başlatsın arkadaşlar. Ben Android emülatör üzerinde de size göstermek istiyorum bu uygulamanın çalışmasını. Buradan alt tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar Android S D K Build for x seksen altı şeklinde e, projemizi Android üzerinde derlememizi sağlayacak e, yapı da mevcut. Buradan bastım arkadaşlar ben çalıştır butonuna ve e, şu anda uygulamamızın derlenmesine başladı. Gördüğünüz gibi şurada. Yani birebir dediğim gibi Visual Studio Code uygulamasının aynısı, aynısı. Evet, derlemesini yaptı arkadaşlar. A P K'sını derledi. Buradan A P K'yı da birazdan size göstereceğim nerede bulabileceğinizi. Zaten yazıyor arkadaşlar da. Build App içerisinde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Android üzerinde de derlemesini yaptı. Yani biz kendi cihazımıza da e, buradan A P K'yı gönderip çalıştırabiliriz. Hatta onu da size şöyle göstereceğim. Dosyalara geldim arkadaşlar. Build, App, Output, Flutter A P K ve e, App Debug A P K diye. Bunu arkadaşlar ben şöyle sağ tıkladığımızda e, Open with dediğimizde nasıl yapıyor? Evet. Bunu dosyayı buradan ben indireceğim arkadaşlar. Burada indir dediğimde şimdi bilgisayarımız üzerine, yani bilgisayar ya da tablet fark etmez. Ona indirecek arkadaşlar. Evet, indirmek istiyor musunuz? Birden fazla dosyayı şeklinde bir uyarı verdi. Şimdi buradan aç dedim ben arkadaşlar. Böyle bu şekilde bize getiriyor ekrana. E, zip halinde, fakat işte dosyaların içerisini getirmiş. Yani biz e, uygulamanın A P K dosyasını istedik. Şimdi arkadaşlar onu da şu şekilde alacağım. Buradan sağ tıkladım. Evet, onu da arkadaşlar şöyle tekrar başlatalım. <clears throat> Şimdi burada arkadaşlar e, Flutter A P K kısmına geldik. Burada sağ tıklayacağım. Evet. Burada sağ tıklayacağım ve zip download şeklinde bir e, seçeneğimiz var. Bu seçeneğe bastığımızda e, dosyayı zipleyip o şekilde bize indirecek. Tekrar ben daha önce indirdiğim için bu şekilde tekrar indirmek istiyor musunuz diye uyarı verdi. Şimdi bu şekilde bir e, indirdi arkadaşlar. Şu anda zip dosyasını şey yaptık. Özür diliyorum, birden hızlı tıkladım. Şimdi bu zip dosyasını bize getirdi bir telefonumuza ya da tabletimize, bilgisayarımıza, her neyse kullandığımız cihazda bu şekilde zip dosyasına girdiğimizde AppDebug'la e, S H A bir dosyasını indirdi. Evet, izin ver diyorum. Yükle diyorum. E, yükleme gerçekleştirilmedi. Uyumlu değil demiş arkadaşlar. Şimdi bu uyumlu değil hatasını da nasıl çözeceğinizi söyleyeyim. E, ben Huawei tablet kullanıyorum bu arada. Ondan dolayı da hata veriyor olabilir. Şimdi burada e, terminale geliyorum arkadaşlar. Terminalde Flutter build A P K şeklinde derleme aldığımda <clears throat> evet, buradan derleme almasını bekliyorum. Videonun çok uzadığının farkındayım arkadaşlar. Fakat e, bunu da yapamayan arkadaşlar için göstermek istedim. E, çünkü bu şekilde bir hata veriyor. E, derlemeyi bu Flutter Build A P K şeklinde aldığımızda e, uygulamamız çalışıyor. Herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Onu göstermek istedim ben size. Evet, burada şimdi bir dosya daha oluşturdu. Gördüğünüz gibi. Şöyle zip download diye tekrardan tıkladım arkadaşlar. Dosyayı indirsin. Tekrar indir dedik.
Şimdi buradan açıyorum. Flutter iptal, özür dilerim, iptal. Şimdi burada arkadaşlar bizim son oluşturulan dosyamız, bakın seksen altı megabayt daha önceki dosyamız. E, son oluşturulan şu olması gerekiyor. İzin ver dedim, yükle dedim. Yükleme başarılı. Aç dediğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya bu şekilde, e, uygulamamızı çalıştırdı. Yani, yani kendi tabletimizde de bu şekilde indirip uygulamayı kurabiliriz. E, anlık bir uygulamaya ihtiyacınız oldu. Bir işlem yapan bir uygulama olabilir. Kendiniz basit bir şekilde yapıp, e, böyle telefonunuza, tabletinize kurarak, e, çalıştırabilirsiniz. Herhangi bir bilgisayar vesaireye de gerek yok. Yani telefon üzerinden de yapabilirsiniz ama, e, telefonda biraz daha hani ekranın ufak olmasından dolayı uğraştırıcı olacaktır. E, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, videomuz bu kadardı. Herkese iyi günler diliyorum.